Herkese selamlar, saygılar dostlar. Şimdi bazılarımızın beslenme çantası hazırlanırken oynadığı, bazılarımızınsa internet kafenin tarihi mabetlerinden olan Atari salonlarında uğruna okulu astığı, nesilden nesile hala ilk günkü gibi oynanan Mortal Kombat'ın filminin çıkmasına çok az zaman kaldı. E biz de boş durmayıp ortamı biraz ısıtalım istedik ve yorumlarda en çok konuşulan 10 karakterini sizler için inceledik. Ki bakalım senin elemanın buralarda mı? Listeye geçmeden önce eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup Discord sunucumuza bir göz atabilir, yorumlarda fikir ve önerilerinizi ileterek sizlere daha çok video yapabilmemiz için bizleri güçlendirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. He dur, son olarak da canlı yayın ve özel inceleme videolarında buluşabilmek adına katıl bölümümüzü açtık dostlar. Haberiniz olsun. Hepinizi bekliyoruz. Hiç öyle goy goy yapmadan hemen listemize geçelim. Ve listemizin 10 numarası Kano. Evet, listeye Kano ile başlamak istedim. Çünkü fragmanlarda beklenen hazzı pek vermedi bize. Abi bu elemanın dini imanı para. Kendi çıkarı olmayan işe kılını bile kıpırdatmaz. Yani pislik, rezil bir karaktere sahip. Lama gibi tükürme, oraya buraya tuvaletini yapma olaylarını saymıyorum bile. Dur dur, bir nefes alalım. Çok sert başladık listeye, sonra sonu küfür kıyamet olmasın. Tek gözü olmadığı için yerine lazer takmış tam bir klasik Amerikan suçlusu olması gerekiyordu ki fragmanlarda gösterilen daha çok bu karakterin yaveri gibi duruyor. Bak bizce The Walking Dead'teki Merle bile daha hoş olurdu. Neyse, inşallah filmin içinde bizi şaşırtır. Bu hikayedeki olayı ise evet, Black Dragon klanının lideri kendileri. Ama Sonya ve Jax'tan kaçarken kendini tesadüfen bu turnuvanın içerisinde buluyor. Ve büyük ihtimal sinematik evrende de buna benzer bir hikayeyle karşılaşabiliriz. Ve sıradaki karakterimiz Kabal. Dostlar bakın, okunuşlarda yanlışlık olursa eğer linç edin, yorumlarda acımayın. Bazıları öyle kalmış bizde, ne yapalım. Kabal özel kuvvetlerde Outworld'un saldırılarını durdurmaya çalışırken deli dehşet bir şekilde kalıcı hasar yaşamış bir dostumuz. Yani Kintaro sağ olsun adamın, neyse. Uyandığında kendini Kano'nun mekanında bulan Kabal suratında Kano'nun tasarladığı bir maskeyle uyanıyor. Kabal'ın daha rahat nefes almasını, bizim de o gül yüzünü görmememizi sağladığı için Kano'ya teşekkür edeceğim aklıma bile gelmezdi. Ki maskeden başka iki tane kılıç ve hızlı gitmesi için de bir ekipman vermiş. Hayır kurumu mübarek ya. Tabii ki de kendisine yardım ettiği için Kano'nun safına geçen Kabal'ın hız gücüyle hortum yaratma, mor bir enerji fırlatma ve maskesini çıkarıp rakibini korkudan altına ettirme gibi özellikleri var. He bir de kılıçları var işte. Evet, listemizin sıradaki ismi Shao Kahn. Tam bir ruh hastası ki baştan söyleyeyim, bu abimize öyle omuz atmaya falan gelmez. Kendinden önceki imparatoru zehirleyip tahtına çökerek dış dünyanın imparatoru olan bu arkadaş ruh çalarak gücüne güç katıyor.
Evrenin en güçlü karakterlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Edenya adındaki boyutun anasını ağlattığı yetmemiş, dünyamıza göz dikmiş bir arsız olur kendileri. Dünyamıza karşı açtığı savaşı az daha kazanan Shao Kahn'ı ise Raiden bile durduramamıştır. Kendisini yenemeyen oyuncu ile de sürekli dalga geçen ve kafa bulan bir yapıya sahip. Yumruk ve tekmeleri sağlam olan tam bir gıcık. Geldik en çok tartışılan karaktere, Johnny Cage. Bu deli manyağı seven sevmeyen herkes fragmanda göremeyince bir şok yaşadı. Hatta Johnny'siz Mortal Kombat filmi mi olur diyenler bile oldu. Acaba bir sürpriz yapıp filme mi saklıyorlar açıkçası bilemiyoruz. Ama açıklanan oyuncu kadrosunda göremedik. Neyse, bu abimizin bu kadar sevilmesinin sebebi turnuvaya Amerika'dan aktör olarak gelen komik, eğlenceli, şımarık mı şımarık bir yapısının olması. Ki sosyopat bir ton tipin olduğu bu evrende ortama güzel bir renk katıyor. Sonya'ya olan aşkı ise Ferhat ve Şirin'e ilham kaynağı bile olmuş diyerek de olayı fazla saptırmayalım. Özel güçleri arasında elinden ve tekmesinden yeşil bir güç topu atmak var. Ultisi ise rakibin mahremi bölgelerine vurmak diyelim. Tek aparkatta kafa uçurması ise tam bir kabusluk olay. Ve sıradaki karakter Raiden. Diğer iyi karakterlerden farklı olarak Tanrı olan Raiden şimşekleri yöneterek düşmanlarından çok daha güçlü bir hale geliyor. Abi adam tanrı ya, ötesi mi var? Mesafe tanımaksızın uçarak bir anda yer değiştirebiliyor. Bu evrenin en sevilen karakterlerinden birisi. Hatta bir dönem silinme muhabbetleri vardı. Muhabbette kaldı bu yüzden. Raiden'ın amacı tüm kötü karakterleri yok etmek. Yaşasın penguenler kafasında yani. Bir de şu şapkayı bir yerde görünce aklına direkt Raiden gelen tek ben değilimdir diye düşünüyorum. Ve sıradaki karakterimiz Liu Kang. White Lotus üyesi olan, bak böyle başlayınca aklıma birden Avatar animasyonu geldi ama neyse konudan fazla çıkmayalım. Shaolin'lerin en iyisi seçilmiş kişi Liu Kang. Mortal Kombat evreninin en gözde karakteridir kendisi. Bu Çinli abimiz elinden alevli ejderhaları atarak havada neredeyse 10 tekme atabilen, her yerinden alev çıkarabilen ve çok iyi nunchaku kullanabilen bir manyak. Ayrıca kendisi Raiden'ın en sevdiği öğrencisidir. Bak bunun ultisi fena abi. Ejderhaya dönüşebiliyor. Ve geldik Noob Saibot'a. İlk Sub-Zero'nun öldükten sonraki hali olan Noob Saibot bu evrende milleti pataklamak isteyenlerin ilk adresi diyebiliriz. Ki dondurucu özelliklerini kaybetmiş olmasına karşın çok daha öldürücü silahlara sahip olan bu gölge karakter elinden gönderdiği bir büyü ile düşmanın bir süre ona dokunamamasını sağlayıp karşındakini savunmasız bırakıyor. Ki bu esnada ne yapmak istediğin artık sana kalmış.
Goro. Aslında bu evrenin yarı boss karakteri diyebiliriz. Standart dövüşçülerden çok daha güçlü olan Prens Goro'nun en önemli özelliği ise çok güçlü dört kola sahip olması ve kendisi aynı zamanda yeraltı ordularının komutanı. Yakın mesafede rakiplerine hiç mi hiç şans tanımıyor. O gıcık hareketini unutmadınız değil mi? Oy paşam benim. Geldik en sevdiğim karaktere. Sub-Zero. Ezeli düşmanı Scorpion'un peşinden gittiği için Mortal Kombat turnuvasında yer alıyor kendisi. En önemli özelliği ise dilediği zaman karşısındakileri dondurabiliyor olması ve bu yeteneğiyle birkaç saniye boyunca rakiplerini savunmasız bırakıyor. Buz ile ilgili çeşitli tuzaklar da kurabilen Sub-Zero buzdan kılıcıyla son derece tehlikeli kombolar geliştirebilir. Fragmanda kandan bıçak yapması çok tatlış değil miydi ya? Ve geldik listemizin son ismine. Scorpion. Elinden çıkan zinciri sayesinde düşmanlarını kıskıvrak yakalayıp yanına çekebilen bu karakterin amacı düşmanı Sub-Zero başta olmak üzere Shao Kahn, Noob Saibot ve Onaga gibi karakterleri yok etmek. Scorpion hiç dostu olmayan bir karakter diyebiliriz. Tamamen tek tabanca takılıyor. Sub-Zero'nun buzuna karşı alevleri yönetebiliyor. Resmen iki zıt kutbun kapışması mı desek, büyük aşklar kavgayla mı başlar desek bilemedik. Scorpion Mortal Kombat'ın kuşkusuz Sub-Zero ile beraber en özel karakteri. Scorpion karakteri oyunun yapımcısının da favorisi aynı zamanda ki karakteri kendisi seslendirmiş. Scorpion bir "Get over here" dedi ve bu cümle evrenin resmen ikonik sesi haline geldi. Fragmanda da kulaklarımız bir bayram etmedi değil. Bu karakterin hikayesi diğerleri kadar sade değil. Sırf bunun için bile bir video hazırlanır. Gözü intikamdan başka bir şey görmeyen bu deli zorunlu olmadıkça da kimseyle konuşmaz. Bir değişik ya. Mortal Kombat 1 geliştirilirken yeni bir karakter yapılmak istenmiş. Fakat yeni tasarım için maddi durumları olmadığından Sub-Zero karakterini sarıya boyamışlar. Evet, listemizin sonuna geldik. Paylaştığımız karakterlerle alakalı daha bir ton bilgi var. Ancak az ve öz bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.